Kurtarabilirsin. Kurtar onu.
Bırak. Bırak. Bırak.
Aslında o sınavı hiç veremeyeceğimi düşünmeye başlamıştım. <laughs> İnci dedim kendi kendime, sırf şu ders yüzünden akademiden asla mezun olamayacaksın. Sen daha ilk seferinde vermiştin.
Canım ben de başka derslerden zorlanıyordum.
<laughs> Hadi canım sen de. Vay be, akademi yılları. Gerçek hayatın böyle olacağını hiç düşünmemiştim. Sanki derslerdeki davalar gerçek değilmiş gibiydi. İnsanlar gerçekten ölmüyorlardı.
Ölüyorlar ama İnci. Ölüyorlar. Bizi bırakıp gidiyorlar. Biz de onlarsız yaşamaya alışıyoruz.
Şş, Rehan, alo. <laughs> Sen evde de böyle yapmıyorsun değil mi Deniz'in yanında?
Deniz annesini tanıyacak kadar şanslı olmadı.
Ama babasını tanıyacak kadar şanslı.
Ay ay.
Şş, koca adam. Yakışıyor mu hiç sana? Hadi yemeğini ye.
Bugün hastaneye gitmem lazım. Rutin kontroller için.
Ben işe giderken Deniz'i anneannesine bırakırım.
Ben anneanneme gitmek istemiyorum.
Olur mu oğlum? O senin anneannen.
Efendim Zeliha.
Rehan, seninle acil görüşmem lazım.
Tamam. Deniz'i anneannesine bırakacağım. Bırakıp hemen sana gelirim.
Deniz de getir istersen, hem Ayşe'yle oynarlar. Gerçekten acil görüşmem lazım seninle Rehan.
O da olur, tamam. Hoşça kal. Deniz Zeliha'ya bırakacağım.
Oley! Ben oyuncaklarımı toplayıp Ayşe'ye yeni örümcek adamımı göstereceğim. Ayşe ben geldim. Aa, Deniz gelmiş.
Ayşe, hadi Deniz'i de al, içeride oynayın. Hadi anneciğim.
Peki gel Deniz.
Hoş geldiniz.
İyi misin?
Çok tuhaf bir rüya gördüm. Çok anlamsız belki de. Önceki rüyamla aynıydı ama bu sefer kızın yerine bir adam vardı. Kumların üstünde, fenerin orada. Sonra yine aynı kırmızılı onu sürükledi bu sefer. Kötü bir şey olacak, içim çok huzursuz.
Peki bu nasıl bir adamdı hatırlayabiliyor musun?
Bilmiyorum. Saçları kırdı. Bir de gözünde çerçevesiz bir gözlük vardı. Sonra sen geldin koşarak. O kız da oradaydı. Kız seni görünce rahatladı ama benim içim hiç rahat değil Rehan.
Biraz sakin olmaya çalış Zeliha. Bak bütün ekip bu adamın peşindeyiz. Onu yakalamamız an meselesi.
Meğer bir senedir beraberlermiş. Öğrendiğimde şok oldum. Bir çocuğumuz olacak. Neden böyle bir şey yapar? Niye diye sordum kendime. Sonra Hüseyin'in cep telefonundan onun numarasını aldım ve onu aradım. Görüşmek istediğimi söyledim. Tamam deyip kabul etti.
Ona hemen Hüseyin'den ayrılmasını, bir çocuğumuz olacağını söyledim. Hayatımızı mahvediyorsun dedim. Çok etkilendi. Tamam dedi. Hatta binlerce kez özür diledi. O gece hemen Hüseyin'den ayrılmak istediğini söylemiş. Ona benden bahsetmemesini söylemiştim. Bahsetmemişti.
Peki olay saatinde siz neredeydiniz? Aslı'yı saat 10'da niye aradınız?
Hayır, o gece önce ben kocamı aradım. Ama telefonuma cevap vermedi. O yüzden Aslı'yı aradım. Ama o da açmadı. Komiser bey, ben o gece bir arkadaşımın evindeydim. Dertleşmek için gitmiştim ona. İsterseniz telefonu vereyim, bir araştırın.
İyi olur. Bir şey daha soracağım. Bir yıldır birlikte olduklarını söylediniz. Ama fark etmemişsiniz. Aniden nasıl fark ettiniz?
Birisi benim mail adresime ikisinin fotoğraflarını göndermiş. Ama uydurma bir adresten.
Kim olabilir?
Bilmiyorum.
Anlaşılan eşiniz bu ilişkiden haberdarmış.
Ne diyorsunuz Rehan Bey? Haberi olsa bana söylemez mi? Gelip benimle kavga etmez mi?
Belli ki Serpil Hanım başka bir yöntemi tercih etmiş. O günkü telefon kayıtlarına göre gündüz Aslı ile buluşmak için randevulaşmışlar.
Ha, şimdi anlıyorum. Aslı onun için benden o akşam gelip ayrılmak istediğini söyledi. Ama nasıl olur? Serpil bu ilişkiyi nasıl öğrenmiş olabilir? Çok iyi gizliyorduk.
Hocam vize tarihleri.
Bunu eşinize söyleyebilecek başka birisi var mıydı?
Aslı'dan çok az kişinin haberi vardı. Hem onlar da söyleyecek insanlar değil. Neden gidip yapsınlar ki böyle bir şeyi?
Vallahi bunun birçok sebebi olabilir. Neyse. Aklınıza herhangi bir şey gelirse mutlaka bizi arayın.
Tamam, ararım. Kerem, bir dakika bakar mısın?
Ne yaptınız Selçuk? Kadınla konuşabildiniz mi?
Başkomiserim konuştuk. Sonra kadının olay gecesi nerede olduğunu da ispatladık. Ablamız masum valla.
Size bir haberim var. Bilin bakalım profesörün karısına fotoğrafları gönderen bilgisayar kimin? Hüseyin Hoca'nın kendisinin. İlişkiyi karısına ihbar eden hocanın kendisi yani.
Olamaz, adamın yanından geliyorum. Adam eşinin ilişkisini bildiğini öğren.